Ne gerek vardı ki böyle bir açıklamaya?
Yusuf! Çıkmışsın, duymadık.
Evet, toparlamam gereken birkaç şey vardı.
Bak annem üzülüyor. Haberin olsun.
Biliyorum, biliyorum. Sabah Safa da geldi, konuştuk.
Sen iyi misin? Nasılsın?
Yo yo, ben iyiyim Selim, merak etme.
Sohbet edemedik doğru düzgün. Melek ablanın iş konusu açılınca
Sen, sen beni boş ver şimdi. Sen nasıl oldun? Soramadım sana da, yani canını sıkmak istemediğim için. Konuştun mu Zeynep'le? Söyledin mi?
daha söyleyemedim.
Haklısın. Çok zor ama onun da bilmeye hakkı var.
Hah, Melek, otur yavrum da seninle şu mevzuyu bir daha konuşalım. Bak, dost doğru soracağım Melek. Niçin gitmek istiyorsun kızım?
Anne dedim ya bu çok iyi bir teklif.
Yok, benim aklım dimağım almıyor. Evladım, çalıştığın yerde memnun değilsen başka bir iş bakalım. Sana uygun bir iş muhakkak bulunur.
İyi de anne Yahya Bey'in yaptığı bu teklif.
Yavrum, evladım, İstanbul'daki atölyelere kral mı girdi? Niçin Kocaeli, niçin başka şehir? Söyleyemediğim bir şey var değil mi? Hadi anne kız konuşalım yavrum.
Ya anne ne olur.
Tamam, anlıyorum. Sofrada herkesin içinde açılamadın.
Anne bak sen beni yanlış anladın. Ben...
Yavrum, e, kalabalıktık diye söyledim. Ne bu telaşın? Bir derdin mi var senin?
Yok anne bir derdim falan.
E ne öyleyse kızım. Bak ne güzel. Her şey düzene girdi. Selim iş buldu çok şükür.
Orası öyle tabii de.
Yavrum, bir kabahatimiz mi oldu? Seni yollara düşürecek kadar istemeden bir fenalık mı ettik sana?
Ya anne aşk olsun. Ya hiç olur mu öyle şey?
Ah, Rabbim hakkımızda hayırlı olanı versin inşallah.
Şu an tek düşündüğüm şey ben gittikten sonra
Selim, lütfen. Lütfen böyle konuşma. Daha mücadeleye yeni başladık.
başlasam ne olacak Yusuf? Ne olacak? Zeynep her gün gözünün önünde benim eriyip bittiğimi görecek. Daha mı iyi? Bazen, bazen düşünüyorum. Acaba diyorum. Bu bebeğin gelmesi vakitsiz mi oldu? Çok yoruldum Yusuf. Zeynep her şeyin iyi olacağına o kadar çok inanıyor ki. Ama ben onun inancını kırmak istemiyorum. O yüzden bir şey yapamıyorum. Bırakayım gönlünce hayal kursun.
Hayal kurmak bedava zannedilir ama işte öyle değil. Bir kere yıkıldı mı bir daha toparlamak çok zor olur.
Bunu benden daha iyi anlayan olmaz herhalde. O bebek olmasaydı eğer ben bu kadar arada kalmazdım. Son zamanlarda hep bunu düşünüyorum. Ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Selim bu bebeği istemiyor.
Bir tek bu olsa. Az önce yemekte Melek ablaya çıkıştım ama düşünüyorum. Yani acaba gitseler daha mı iyi olacak? Kalıp burada benim ölümümü izlemelerindense.
Selim.
Bir düşün Yusuf. Küçücük bir çocuktan böyle bir fedakarlığı nasıl isterim ben? Onun da gözlerinin önünde.